Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Balina Bekçisi Nita kostümünün çekilişini yapacağım. Ben de Balina Bekçisi Nita yok. Markete geldiğinde alacağım dedim dedim, her seferinde unuttum. Yani kırmızı burunlu Nita'm var, koala Nita'm var. Ondan sonra acaba başka Nita'm yokmuş. Hep alacağım diyorum ama markete gelmediği için şöyle de göstereyim hatta. Markette yok olmadığı için alamadım. Ama yorumlardan bir arkadaşa bugün Balina Bekçisi Nita çekilişi yapacağım arkadaşlar. Kazanan arkadaşa Eylül ayı içerisinde buradan mesajlar kısmı var ya, şöyle gelen kutusu kişisel. Buraya oyun içerisinden gelecek sevgili arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Katılmak için yapmanız gereken çok basit. Kanala abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazdıktan sonra hemen yanına şuradaki kullanıcı ID'nizi yazmanız yeterli. Ben yarınki videoda rastgele bir şekilde YouTube hani yorumlarından rastgele seçiyor ya, o şekilde bir çekiliş yapacağım. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Yorumlara da katılıyorum yazıp kullanıcı ID'nizi yazarsanız eğer bir arkadaşa dediğim gibi Balina Bekçisi Nita verecek. Bizde kırmızı burunlu Nita var. Ondan oynayak o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu arada çok güzel kostüm. Gerçekten bağırması vesaire bayağı tatlı. Ben çok seviyorum. Ve ne zaman almaya çalışsam unutuyorum yani. Ay! O böyle balinanın bağırması falan bayağı hoş yani. Hocam öyle gidilmez şeyliğe ya bebeğim ya. Hocam mermim de olmadı, mermim. Vur lan. Vur kardeş. Ah, öbür aksesuar almışım lan, farkında değilim. Gittin gittin, attın onu, attın onu. Aşiles XXX kardeşim benim be. Bear. Hocam bir dakika, şöyle şunları çok fazla içeri tutmayalım. Bak hepsinin ultisi var, eline sağlık. Yani şu an çok rahat gol atabilirler. Ama tabi baba ne yapacak biliyor musunuz? Şöyle. Oğlum ayım nereye gitti? Adamsın lan ayı. Adamsın ayı. Ayı gidiyor. Ayım gidiyor. Aç topu. Lan ay ayı atamamışım. Aga be, orada bir tık otoya gitmiş olabilir. Keremcim bir dakika bebeğim. Keşke be. Arkadaşlar düşük elo maçlar tam bir karambol oluyor. Görüyorsunuz. Akıncı Kerem kardeşimiz varmış ama yapacak bir şey yok. Bir tık bayıltmış olabilir seni Akıncı kardeşim. Bu arada ben şu aksesuarı daha çok seviyorum ya. Çünkü şu yani bilemedim ya. Neyse hadi bu olsun. Ben aksesuarı çok şaşırdığım için genelde o aksesuarı kullanıyordum. Bu nerf yemiş diye bir ara. Bir saniye geç bastı falan. Ondan sonra kullanmamış idim. O sebepten ötürü öyle oldu. Şeyle biraz sıkıntı arkadaşlar açıkçası. Niye alkışlıyorsunuz? Az güzel oynuyorsun değil mi? Last sucuk gel bakayım.
Vur bir tane, lan bir tane daha vur lan oğlum ya. Tare kardeşim. Onu yedin, onu yedin, onu yedin, onu yedin abim. Onu yedin abim. Al da gel, al da gel abim, al da gel. Al da gel. Ay bizim eve gelen ulti. Lan oğlum pencereyi kapatın lan, eve ulti geldi. Bizim Shelly'nin ultisiymiş ya, manyak. Dynamike. Dynamike. Ay trick shot mı kız? Lan ne? Oğlum o top nasıl sekti öyle? Koş koş lan, ne yapıyorsun birader, ne yapıyorsun? Neden yani, neden? Bak ben vallahi zorunlu olduğu için trick shot yaptım. Yemin ediyorum. Allah sucuk oğlum az önceki neydi? Ben az önce zorunlu olduğu için yaptım gerçekten. Sen niye yapıyorsun ki? Babacım niye yapıyorsun yani? Keşke be las sucuk. Keşke be las sucuk. Tamam oğlum tamam, yavaş. Ayı Bey. Ayı Bey gidin Ayı Bey. Leo Whitey. Leo ne yap? Ne yaptın yeğen yav? Ayıcım vur. Al onu, al onu bebeğim. Al onu, al onu işte. Lan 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 lan. Dur. At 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 at. Ultisi multisi vardır bak oğlum bak hele. Maça bak, yürek dayanmaz maga be. Oğlum bu aksesuar geç mi çalışıyor bunu? Ben anlamadım bu işi ya. Niye ben adam stunlayamıyorum? Bir değişiklik var, ben mi ayıkamadım acaba? Olur öyle şeyler. Dynamike kardeş. Dynamike. Bak bakayım oradan bir. Ay Mortis, keşke be Mortis be. Nasıl oldu lan bu? Maçlar yemin ediyorum var ya. Harala hürele geçiyor ya. Oğlum sersemletir. Allah Allah. Bu aksesuar değil. Oğlum ne oldu, bu aksesuar değişti mi? Sersemletir diyor. Niye stunlayamadık? Alanı mı daraldı acaba? Neyse çok kurcalamayalım arkadaşlar. Kafayı yedik sonra. Abi o bizim takıma bak hele. Ay bunlara kaybettik kız. Evet bunlara Çık! Çık! Çık artık çık! Gördünüz değil mi nasıl duvar deşiyordu? Duvar lan, duvar deşen Mortis gördüm de duvar deşen Pem mi olur ya? Duvara nasıl sıktın ya? Şu an dehşet içerisindeyim arkadaşlar. Gerçekten şu an tam bir dehşet içerisindeyim. Yani ben böyle bir şey ne gördüm ne duydum ne biliyorum. Gerçekten yani yapılan hareketler falan.
Adamlar bizi evire çevire yendi gerçekten. Yordunuz be. İşte gerçek randomlar bu. İkidir iyi random geliyordu. Lütfen az önceki randomlar karşıya gelsin ya. Ya gene mi Frank ya? Abi neden? Ne yapma ya? Oradan gol atmaya mı çalıştın gerçekten ya? Görünmez oldu. Olmamış. Güzel. Ah 240 can. Hocam gidip onu alsanız vursana ultini lan. Vur lan, yapıştır lan ultiyi lan. Yapıştır ke lan. Leon geliyor mu bebeğim? Adamsın. Çok güzel kaçtın. Çok güzel kurtardın. Hadi artık öldür onu bebeğim ya. Leon nereye gittin gene? Leon var ya bizi döngüye soktu ya. Abi o kuş sinek avlıyor. Varlık de birazcık sıkıntı oluyor ya. Varlıkçım gel bakayım. Oh şimdi hepinizi laciverte boyadım. Allah Allah be! Frank mi be? Frank mi be? Frank'e bakar mısınız arkadaşlar? Ne güzel ulti attı ya. Şimdi arkadaşlar çok toksiklik yaptık. Bunlar bizi bayıltabilir. Aha gidiyor mu lan o? Ah ayım. Doğdunuz mu arkadaşlar? Vallahi ultim var. Ultisini atmadı. Aslında mantıklı oynadı. Çünkü ultisini atmış olsaydı düz vuruşla birlikte topu içeri sokabilirdi. Mantıklı olan yaptı bence. Yani o yüzden kızmıyorum sana bebeğim. Ama bizim Mortis'in bir şeyler yapması lazım. Ah burada ben bir tık satmış olabilirim. At onu, güzel güzel, mantıklı bir hamle. Mantıklı bir hamle hocam. Ya Mortis şey var ya bizi çok bozuyorsun ya. Uf ayım koş koş. Go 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 go. Koş lan ayı. O topu oraya atarsan ama. Ah! Dur atıcım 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 lan git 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 git. Pasını verdi. Solo 700 gidiyor. Gole mi gidiyor? Neden? Salla vur bir tane daha, vur bir tane daha.
Sapla. Harun Kılıç köşeye mi? Hayır olmuyor. Oluyor, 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 oluyor. Harun Kılıç. Golazo atıyor. Golazo yapıyor. İşte ondan oluyor. Evet arkadaşlar, çok enteresan maçlardı gerçekten. Nita yani iyi bir savaşçı. İyi bir savaşçı. Severek severek. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmanız ve yorumlara katılıyorum yazıp kullanıcı ID'nizi yazmanız yeterli. Dediğim gibi yarın random bir şekilde uygulama üzerinden çekilişi yapmış olacağım. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.